Merhaba, hoş geldiniz. Ben Tolga. Bugün basketbol konuşacağız. Bir basketbol efsanesi olan Bill Russell. Ondan bahsedeceğim size. Tüm zamanların en iyisi. Bu kavram her zaman futbolda, basketbolda, boksta veya snooker'da, yüzmede tartışılır olmuştur. İnsanlar kendi beğendikleri sporcuları, kendi beğendikleri basketbolcuları, futbolcuları tüm zamanların en iyisi, yani en iyi o deriz mesela sohbet ortamında. Sevdiğimiz basketbolcuların, futbolcuların başarılarından, yaptıklarından, kazandırdıklarından, kazandıklarından bunlardan bahsederiz, bunları anlatırız her zaman. Benim de çok sevdiğim bir isim Bill Russell, bir NBA, bir Amerikan efsanesi. Çok değerli bir isim. Ben yeterince onun hakkının verilmediğini düşünüyorum. Yaptığım araştırmalar sonucunda çok fazla videoya, bilgiye de ulaşamadım. Yani tabii ben kendimi araştırdım. Hani kendi okuduklarım, ettiklerim yabancı kaynaklardan bilgi edinsem de bizim medyamızda çok fazla bilgi yok. Bu ismi size tanıtmak istedim. Mesela basketbol izleyicileri, NBA izleyicileri daha çok Michael Jordan, işte Kareem Abdul-Jabbar, Wilt Chamberlain, LeBron James, Kobe Bryant, Shaquille O'Neal gibi isimlerden bahseder. Ben Bill Russell'ın gölgede kaldığını ancak ya benim şahsi fikrim tüm zamanların en iyisi olduğunu düşünüyorum ve bazı fikirlerim, görüşlerim ve bunu destekleyecek ögelerim var. Tabii yorumu size de bırakacağım. Sizler de hangi basketbolcuyu, sporcuyu seviyorsanız NBA üzerinden de konuşabiliriz. Başka sporlar üzerinden şu çok iyi dediğiniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Bill Russell NBA'de geçirdiği 13 sezonda, bakın 13 sezonda 11 NBA şampiyonluğu kazanmış bir isim. 5 MVP ödülü var. 12 kere All-Star'a seçilmiş. Bir kere NBA All-Star maçın adamı seçilmiş. 3 NBA yılın en iyi 5'i. 4 kez rebound kralı ve bir kere Amerika Birleşik Devletleri takımıyla olimpiyat şampiyonluğu. Şimdi bunlar çok çok güzel rakamlar. Yani yani güzellik bile bu başarıları tanımlayamaz. Yani bu farklı bir boyut. Farklı, yani ekstrem denir ya, ekstrem sporlar mesela çok acayip işler vardır. Yani bu çok acayip bir iş. Gerçekten öyle. Yani 13 sezonda kazanılan 11 şampiyonluk. Bakın. Yani tamamen mutlak bir dominasyondan bahsediyorum burada. Ve bu başarı, yani diyebilirsiniz ya kardeşim hani NBA şampiyonu olan 7-8 yüzlü olan insanlar da var. İşte onun takımında çok iyi bir takıma denk gelmiştir. İşte iyi bir uyum yakalamıştır. Ne var bunda falan gibi bir karşı argüman geliştirilebilir. Ancak 5 tane MVP ödülü, yani ligin en iyi oyuncusu seçilmesi bunu çok farklı bir boyuta getiriyor. Ve bu NBA şampiyonlukları ve MVP ödülleri bir Bill Russell'ın Takımında detay bir parça olarak, 6. adam olarak, yani oyuna sonradan giren biri olarak veya bench'te havlu sallayan biri olarak değil, takımında dominasyon sağlayan, takımın lideri, öncüsü, hem hücumda hem savunmada fikri önderi, hatta bir Boston'ı, NBA'yi gözeten, koruyan bir baba figürü olarak gerçekleştiriyor. Dönemin en iyisini tanımlamak için o döneme de bakmak gerekiyor. Yani bugün bir NBA yıldızı, ya ben LeBron James'e baktığım zaman açıkçası bir yıldız, bir star, bir marka ve LeBron James ismi takımların üzerinde. Yani LeBron James bir takıma gittiği zaman o takımı şekillendiriyor. Örneğin Cleveland'a gidiyor. İstediği koçu alıyor. Yani bu özgürlüğü var LeBron James'in. İstediği oyuncuyu alıyor. Kendisi alabiliyor. Yani parası kendi ver <laughs> o anlamda değil. Yani takıma şeyde bulunuyor. Hani bunu alın, şunu alın diyor ve takım alıyor. Çünkü LeBron James ismi artık takımların üzerinde bir markalaşmış. Takımlar başarı istiyor. Ve başarı için LeBron James'e, LeBron James gibi oyunculara ihtiyaç var. Ancak anlatmak istediğim nokta şu. Yani LeBron James'in öyle bir gücü, öyle bir etkisi, öyle bir... Yani tabii LeBron James üzerinden gidiyorum. Başka insanlar da üzerinden de gidebilirim. Yani şimdi LeBron James hayranları yanlış anlamasınlar. Yani Michael Jordan da olabilir, Kobe Bryant da olabilir. Yani Kobe Bryant da Pau Gasol istemişti mesela takımına. Yani demek istediğim nokta, modern zamanlarda artık yıldızlar başarı kazanmak, şampiyonluk kazanmak istedikleri zaman takımları, oluşumları kendi etraflarında şekillendirebiliyorlar, biçimlendirebiliyorlar. O şekilde bir networkleri, ağları, yetkileri ve güçleri var. Ancak Bill Russell 1950'lerde basketbol oynarken Afro-Amerikalılar çok büyük baskılara, zulümlere hem sözsel hem fiziksel hem ruhsal olarak şiddete maruz kalıyorlar. Bill Russell da o şekilde. Yani Afro-Amerikalıların oy kazanma hakkı 1964'tedir. Yani düşünün, Bill Russell bir Afro-Amerikalı basketbolcu olarak, ki kendisi kolejde de şampiyonluk kazanmış biri. Kolejde de şampiyon oluyor. Ülkenin en iyi ligine geliyor. Ancak Boston'da ve Boston son derece geçmişi karanlık bir şehir. Ve baskılara, zulümlere maruz kalıyor. Dediğim gibi 1964'te oy hakkı kazanan Afro-Amerikalılar, yani oy hakkınız yok. Düşünün, oy hakkınız yok. Oy veremiyorsunuz. Ancak yani bu ülkede yaşıyorsunuz, oy hakkınız yok. Ya bundan öte ne olabilir? Ancak siz bir olimpiyata gidiyorsunuz ve olimpiyatta oy hakkınızın olmadığı bir ülkede bir madalya kazanıyorsunuz. Yani çok değerli, çok özel. Şimdiki basketbolcular bir marka haline gelmesi ve Bill Russell'ın o dönemde büyük zorluklar yaşaması, Yani baskılar yaşaması ve baskılara rağmen, zorluğa rağmen ülkenin en iyi ligine gelip o ligi domine etmesi ki karşısında Wilt Chamberlain gibi çok büyük bir efsane de var. O da çok efsanedir. Ancak Wilt Chamberlain'in olduğu bir yerde ülke ligini domine edip bu başarıları kazanması cidden kolay bir şey değil. Çok zor. Yani bugün ben winner'lık tanımı yaparken Bill Russell'ı tanımlıyorum. Bill Russell kesinlikle bir winner'ın tanımı ve winner'lık kazanmakla olur. İnsan kazandıkça winner olur ve kendisini o ruhunu hisseder. İşte Bill Russell tamamen o ruha sahip bir isim. Basketbolun, NBA'in çok önemli figürlerinden bir tanesi. Ve başka bir tez. Mesela derler ki şimdiki yorumcular işte ya ne var mesela eskilerden bahsederler ya ne var onun zamanında öyleydi böyle. Yani şimdi o zamanlar çok daha zor 1950'lerde. Bugün bir basketbolcunun kendine özel antrenörü var. Kendi bireysel antrenörü var. Kendi özel öğünleri var. Ve bir spor salonuna girdikleri zaman hangi kası parçalayacak? Hangi kası çalışacak? Çok özel aletler, son teknolojik kullandıkları bodybuilding salonu olsun, jacuzzi olsun. Yani son derece 21. yüzyılın bolluğundan, bereketinden faydalanan bir sporcu grupları var şu an her sporda, futbolda, basketbolda. O zamanlarda 1950'lerde çok daha zordu. Her şey çok daha ilkeldi. Düşünün yani o zamanlar bir spor salonunda doluşuyorlardı ve bodybuilding aletiyle kol kasını çalıştırmaya çalışıyor. Yani koşuyor, kendisini geliştirmeye çalışıyor, kendini fit tutmaya çalışıyor. Yani bugünkü bolluk, bereket, zenginlik o zamanlarda yok. İlkel olan çok daha zordur. Ya spor kamuoyunda benim medyasında, YouTube'da denk geldiğim şey insanlar eskiyi çok daha basit görüyorlar. Çok daha futbolda mesela o şu kadar gol attı, bu kadar gol attı. Yani o zor, kolay değil. Mesela Pele aklıma geliyor. Yani Pele'yi bir değersizleştirme var. Şimdi Bill Russell'da nasıl <laughs> Pele'ye geldi diyeceksiniz de hani onun da ilkellik üzerinden bir tanım yapıyorum. Oradan bahsediyorum. Yani Pele'nin attığı goller çok zor goller. Neden zor? Çünkü takoz ayakkabıyla oynuyor. Yani korumalığı yok, tekmeliği yok. Çamur sahada oynuyor. Savunmalar çok daha sert. Bugünkü kurallardan çok daha esnek. Yani adam, yanındaki adam omuz atıyor, yumruk atıyor, tekme atıyor. Yani görmeniz lazım. Maradona da öyle 1980'lerde izlediğiniz zaman. Maradona çift dalar adam yani bugün. Bugün o hareket kırmızı kart. Yani direkt kırmızı kart. Futbolcular böyle ortamlardan ve Bill Russell'ın da dediğim gibi Bill Russell üzerinden tekrar geleyim. Hem Boston gibi bir yerde hem de o ortamda yani Afro-Amerikalı olarak gördüğü şiddet, baskı, sözsel olarak ve tabii hani sen yapamazsın, edemezsincilerden fazlası zor şartlar altında bugünkü İmkanların olmadığı bir ortamda 11 NBA şampiyonluğu, 5 MVP'lik. Dediğim gibi oy hakkında olmadığı bir yerde kendi ülkesine altın madalya kazandırıyor. Bunlar çok değerli şeyler, çok önemli şeyler. Tabii NBA basketbol farklı noktalara gidiyor. Çok fazla gelişiyor, çok fazla değerleniyor. Artık ben dediğim gibi basketbolcular kulüplerin önüne geçti. Artık kulüpler oyuncular değil, oyuncular kulüpleri yönlendirmeye başladı. Bill Russell çok değerli bir insan. Bir basketbolcudan, bir winner'dan daha fazlası bence. Bir sembol, bir idol, bir ikon kendisi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok fazla konudan konuya atladım. Umarım beğenirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.